Kitabımıza devam ediyoruz. Çocuklar Kaptan Tekgöz'e Karşı. İkinci perde. Ağaçların arasında bir kulübe, Obur erkenden kalkıp yiyecek aramaya çıkar. Hepsi yatıyor. Ben gidip yiyecek bir şeyler arayayım. Belki balık da tutabilirim. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Ah, ne güzel bir gün. Bulutlar ne güzel. Şu koskocaman bir pamuk şekeri. Şu, şu bulut kırmızı burunlu bir palyaço. <laughs> Ah, çok güzel. Şuradaki benim güzel evim. Aa, çok özledim evimi. Şu da benim yatağım. Ah canım yatağım. Ne çok özledim. Anneciğim, babacığım. Ah sizi çok özledim. Of, lütfen artık bizi bulun. Eve dönmek istiyorum. Dalgacı, mızmız, hadi uyanın uykucular. Yiyecek arayacağız, dedi Bilge. Ben biraz daha uyuyacağım. Siz gidin, ben yani biraz daha uyurum. Sonra ben sizi bulurum. Siz gidin arkadaşlar, dedi dalgacı. Olmaz. Hepimiz birlikte gideceğiz. Hadi gözlerini aç da güzel gökyüzüne bak. Bak ne kadar güzel. Bak bulutlara bak. Güneşe bak. Hadi güneş sana günaydın diyor. Hadi kalk. Aa, günaydın güneş, günaydın. Mızmız, hala uyanmamışsın. Hadi kalk gidiyoruz. Dışarıda bekliyorum. Aa, Obur yok. Obur hepimizden erken kalkıp balık tutmaya gitti. Hadi biz de gidelim. Belki Obur'a rastlarız. Umarım başına bir şey gelmemiştir oburcuğumuzun, dedi dalgacı. Burası bilmediğimiz bir yer. Neden tek başına gitti ki? <clears throat> Dedi Mızmız. Neyse, konuşarak vakit kaybetmeyelim de gidelim. Obur, obur. Bakın şu ileride bir kayık var. Bizim kayığımız olmalı. Aa, Obur da orada. Bir şeyler mi yiyor o? Dedi Bilge. Oo, Obur bize başına bir şeyler gelmiştir diye endişeleniyorduk. Ama sen konserveleri bulmuş, yalnız başına yiyorsun ha? Daha doğrusu yalnız başına tıkınıyorsun ha? Dedi dalgacı. Neden böyle yapıyorsun Obur? Biz arkadaş değil miyiz?
Dedi Bilge. Şey, özür dilerim arkadaşlar. Çok acıkmıştım ve kayığı bulunca içinde konserveleri gördüm. Aslında ben de size getirecektim ama dayanamayıp yemeye başladım. Tamam, o konserveleri alıp kulübeye götürelim. Birlikte yiyelim. Ama bu konserveleri ben getirmiştim. Sizin konserveleriniz denize düşmüş. Neyse ne. Paylaşacağız işte. Birlikte yiyeceğiz. Hayır, paylaşmam. Paylaşmaz. İyi o zaman. Ben de senin elindeki konserveleri alacağım. Aa, öyle bir koşturmaca başlar ki oburun elindeki konserveleri almak için ortalık bir anda karışır. Tamam, tamam arkadaşlar, toparlanalım. Konserveler de düşmüş. Hadi konserveleri de toparlayalım. Şimdi oturuyoruz ve konserveleri paylaşıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım, birlikte yiyoruz. Arkadaşlar, karnımızı biraz doyurduk. Ama ben doymadım ki. Zaten hiçbirimiz tam olarak doymadık Oburcuğum. Sen bizden önce konserveleri yediğin için. Yani kalanları yedik biz de, dedi dalgacı. Arkadaşlar lütfen tartışmayın, dedi Mızmız. Haklısın Mızmız. O halde hep birlikte balık tutmaya gidiyoruz. Peki balıkları nasıl kızartacağız ki? Ben çiğ çiğ yiyebilirim. Aa, bu ne ne şüphe. Önce balıkları bir tutalım. Ben ateş yakmayı biliyorum, dedi Bilge. Asıl önemli soru, balıkları neyle tutacağız? Ha, düşündünüz mü bunu? Ben kulübede olta ve kovalar görmüştüm. Önce onları yanımıza alalım. Hadi gidelim. Bilge kulübeye girer, iki kova ve iki olta alıp çıkar. Arkadaşlar, bir kovamız ve iki oltamız var. Ben ve Mızmız çalı çırpı toplayalım. Obur ve dalgacı da balık tutsunlar. İtiraz olan var mı? Dedi Bilge. Bence obur çalı çırpı toplasın. Bence obur çalı çırpı toplasın. Çünkü tuttuğu balıkları yer o, dedi dalgacı. Merak etme, oturduğum yerde balık tutarım ve yemem. Çalı çırpı toplamak için yürüyecek halim yok, kusura bakmayın. Balıkları görünce canlanırsın ama. Of ya, ne diye sizin aklınıza uyup da yolculuğa çıktım ki? Şu hale bak, hepimiz bu ıssız adada açlıktan öleceğiz. Ah ah. Hepimiz Bilge'nin aklına uyduk da macera yaşayacakmışız. Şu halimize bir bakın. Ne macera, ah ne macera. Şimdi annemiz babamız meraktan deliye dönmüşlerdir. Keşke size katılmasaydım. <laughs> Tamam, tamam, bunun iyi fikir olmadığını şimdi anladım. Ben de annemi babamı çok özledim. Evimi, yatağımı çok özledim elbette. Ama hepiniz de bu yolculuğu çok istediniz.
Doğru değil mi? Evet, çok istedik ama bu adadan kurtulmayı başarırsak şayet bir daha annemden babamdan habersiz dışarı adım dahi atmam. Ben de. Ben de. Tamam, burada daha fazla zaman kaybetmeyelim. Herkes iş başına. Birlikte şarkı söyleyerek dağılın. Hep birlikte dağılıp adanın her yanına, çalı çırpı toplayıp ateşi de yakalım. Balıkları tutalım, ateşte kızartalım. Hep birlikte oturup karnımızı doyuralım. İkinci sahne. Şaşkın ve beceriksiz, yorgun ve perişan bir halde kulübelerine gelirler. Bu gece sabaha kadar beni peşinden koşturdun. Asıl sen beni koşturdun şaşkın. Aç karnımla beni peşinden sürükledin beceriksiz. Önce sen başlattın ama. Eğer balıkları benimle paylaşsaydın ikimiz de bu şekilde perişan olmayacaktık. Haksız mıyım? E, biraz haklısın. Hayır efendim, ben çok haklıyım şaşkın. Sen de çok bencilsin. Anladın mı? Bana bencil dediğin için benden özür dilemelisin beceriksiz. Hayır, özür dilemeyeceğim. Şimdi ben sana özür diletmesini bilirim. Git başımdan, çok uykum var. Seninle uğraşamam. Ben şimdi kulübeme girip uyuyacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Zaten balık da tutamadık. Beceriksiz. Neden sustun? Uyudun mu? Şaşkın, buraya gel hemen. Ne oldu yine? Kulübemizde birileri kalmış. Yok, daha neler. Bu ıssız adada bizden başka kimse yok ki. Kaptan kalmaz. Onun kendi kulübesi var. Şey pardon, köşkü var. Ama oltalarımız ve kovalarımız yok. Bir yerde unutmuş olabilir miyiz? Balık tutmadık ki dün gece. Çok tuhaf bir şeyler oluyor. Kaptan Tekgöz bizi mahveder. Hii, o zaman hemen aramaya çıkmalıyız. Benim şuradan şuraya adım atacak halim yok. Git kendin ara. İyi bir uyku çekmeden parmağımı bile kıpırdatmam beceriksiz. Benim de çok uykum var. En iyisi uykumuzu aldıktan sonra aramak. Hadi yatalım. Şaşkın ve beceriksiz kulübeye girip yatarlar. Mışıl mışıl bir uykuya dalarlar. Evet ve yine devamını yarına bırakıyoruz. Ne diyoruz? Hoşça kalın. Yarın görüşürüz.